Baby, this is do or die. Feel it in my veins tonight. Emotional suicide. You know
Merhaba arkadaşlar. Kamp bosslarında hangi yemekleri yiyebilirsiniz? Bununla alakalı çok fazla soru alıyorum. Şimdi size birkaç yemek göstereceğim ve tariflerinden bahsedeceğim. Kendi dolabımdan çıkartıp göstereceğim direkt. Şimdi nedenleriyle beraber açıklayacağım hangi yemekleri yiyebileceğinizi. O yemeğinizden var mı? Tamam. Şimdiki yemeklerimizi direkt göstereceğim. Arkadaşlar, eğer kamp boss'una gidip, yani sadece kendi kampınızın boss'u değil, diğer kamp boss'larına da X P kasmaya gidiyorsanız önerim domuz etli tel şehriye. Hemen sizlere domuz etli tel şehriyenin tarifini de göstereceğim. Ustalık kazancına gireceğim. Bosslar için X P kasmak için en önemli yemeğimiz bu. Bu şekilde. iki tel şehriye, bir et ve bir biber. Hemen değiştiriyorum. Şimdi kamp boss'unda yemenizi tavsiye ettiğim en önemli yemek. Çili soslu sığır eti ve öküz işkembesi. Özellikleri: hastalıklı canlara verilen hasar artar yüzde on, kafa vuruşu hasar artışı yüzde beş, ateşleme hızını artır yüzde beş. Ateşleme hızı sizin sen bir dakika içerisinde atışınızı daha fazla arttırıyor. Bunu da açıklamış olayım. Şimdi bunun tarifini vereceğim sizlere. Şuradan hemen hasar bonusu kısmına gireceğiz. Neredeymiş tarif? Burada. Şimdi tarifimiz bu. Bunun şöyle bir özelliği var yalnız. Ben birkaç tane koyacağım. Bu yemeği yaptığınız zaman ustalaşmış olsanız bile yemek size yüzde sekiz veriyor. Dahinin parıltısı özelliğini açmanız lazım. Hemen onu şuradan göstereceğim. Zanaat kısmına girdiğinizde burada yemek bölümünde dahinin parıltısı var. Gördüğünüz gibi. Bunu arttırdığınız zaman yüzde onluğunu alabiliyorsunuz yemeği. Ekstra olarak pazarda da satılıyor. Pazardan da alabilirsiniz. Böyle uğraşmak istemiyorum diyorsanız.
Ve hepsini kabul et dedik. Dai'nin parıltısı iki tane verdi. Hemen göstereceğim sizlere. Şimdi Dai'nin parıltısı olmayanı. Hastalık canlılara verilen hasar artar yüzde sekiz, kafa vuruşu hasar artışı yüzde dört, ateşleme hızını arttır yüzde dört. Dai'nin parıltısıyla geleni göstereceğim hemen. yüzde on, beş ve yine beş. Kamp boss'u için ideal bir yemek. Hemen ikinci yemeğimi gösteriyorum sizlere. Pardon, üçüncü. Şimdi bu hastalıklı canlılara verilen hasar artar, krit bağışıklılık ve ateşleme hızını arttır. Bu yemeğin yapımı diğer yemeklere göre daha kolay. O yüzden bunu gösteriyorum. Yani malzemem çok gitmesin derseniz hasarınız biraz eksik kalabilir. Çünkü diğerinde kafaya vuruş hasar veriyor. Bunun tarifi de bu şekilde. Dai'nin parıltısına ihtiyacınız yok. Direkt yapabilirsiniz. Hemen size yüzde onluk verecektir. Hemen göstereyim, onu da bir test edelim. Ah, Dai'nin parıltısı mesela ekstra bir özellik de verebilir bize. Neredeymiş yemeğimiz? Bu mu? Yok, bu. Hareket hızını geliştir yüzde on geldi mesela. Çok güzel bir yemek oldu şu anda. Hani böyle denk de gelebiliyor bazen. Dai'nin parıltısıyla ekstra özellik de verebiliyor sizlere. Ama diğerinde Dai'nin parıltısı geldiğinde sadece yüzde onluk yapıyor. Ekstra bir şey yapmıyor. Şimdi bir sonraki yemeğimiz. Portakallı yumurta. Bunun özelliklerini gösteriyorum. Hastalıklı canlılara verilen hasar artar yüzde on. Kafa vuruşu hasar artışı yüzde on. Ateşleme hızını arttır yüzde beş. İstikrarda yirmi beş nokta sıfır veriyor ekstra olarak. İstikrarın ne olduğunu biliyorsunuz. Zombilerin sizi tutmasını engelliyor. Şimdi bunun çili sosluyla aynı. Bu da yüzde sekizlik Dai'nin parıltısıyla yüzde onluğunu alabiliyorsunuz. Normali bu bunun da. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu yemek yüksek ölüm içerisinde çok işe yarar. Arkadaşlar bu yemek aslında kamp boss'unda değil de yüksek ölüm içerisinde daha çok işe yarar. İstikrardan dolayı. Ama kamp boss'unda da kullanabilirsiniz. Yemeğin tarifini göstereceğim hemen sizlere. Hemen şuradan yapacağım sizler için.
Burada. üç yumurta, bir portakal. Şimdi birkaç tane koyalım yine bundan. Bakalım kaç tane dahinin parıltısı verecek. Portakalı biliyorsunuz nasıl toplayacağınızı zaten. Kampları ziyaret ederek o kamplardan portakal toplayabilirsiniz ve bu şekilde tarifte kullanabilirsiniz. Yumurtayı da zaten bahçenize ördek koymanız lazım. Oradan bulabiliyorsunuz. Şimdi birkaç tanesi daha olsun. Hemen alacağım. Ve hastalıklara verilen hasar olan yemekler çok fazla. Ama en iyilerini gösteriyorum sizlere kamp boss'unda kullanabileceğiniz. Zaten ayrıca bir video daha çekeceğim kamp boss'unda hasarınızı nasıl arttırabilirsiniz diye.
You know it's an eye for eye. What the energy I am, and it's of mine.
Bugün şanslı günümdeyim herhalde. İki tane daha dahinin parıltısı geldi. Gördüğünüz gibi yemeğimiz yüzde sekizlik dahinin parıltısıyla yüzde onluğu geliyor. Ekstra bir özellik gelmiyor. Sadece yüzde onluk oluyor dahinin parıltısıyla. Yemeklerin de tariflerini verdim. Bu yemekleri yerseniz hasarınızı gerçekten etkileyeceğine inanıyorum. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.